Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sınav yaklaştıkça heyecan artıyor ama merak etmeyin, başaracağız inşallah. Paragraf sorularını çözüyorduk. altmış dokuz ile yetmiş birinci sorular arasında kaldık. Oradan devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Önce soruları okuyorduk. Ama bazı paragraflar burada olduğu gibi net bilgi vermez. Yani nefhemu minel kıt'ati a'lahu enne nokta nokta parçadan şunu anlıyoruz manasında. yetmiş ile yetmiş bir de aynı şekilde. Dolayısıyla bu konuda biraz şanssızız ama bu gibi durumlarda da metin kolay oluyor. Bu sefer de püf noktaları kenarlara yazacağız arkadaşlar. Yani bu boş yerleri bize kullanmamız için bırakıyorlar. Dolayısıyla buraları dolduralım arkadaşlar. Evet, biz de noktadan noktaya, virgülden virgüle püf noktaları kısaca hızlı bir şekilde yazacağız arkadaşlar. Bismillah. İkteşefe sıniyun, Çinliler keşfetti. Neyi? Sınaatel hariri, ipek üreticiliğini havaley senete selase alaf kablel milad, milattan önce yaklaşık üç bin yılında keşfettiler. Havaley rakamla beraber gelirse yaklaşık olarak şeklinde kullanılır arkadaşlar. Evet, burada ne olmuş? Çinliler milattan önce üç bin yılında ipek üretimini keşfetti. Sonra ve arafu, bildiler, geçmişi anlattığımız için biliyorlardı. Fi hadel vaktil mübekkiri, bu erken vakitte biliyorlardı. Fununen mübhireten, şaşırtıcı sanatlar biliyorlardı. Li itkani sunaatihi ve tatrizihi, o ipeği işlemeyi ve üretmeyi çok güzel, sağlam bir şekilde yapmak için göz alıcı sanatlar biliyorlardı. İpek üretimi hakkında göz alıcı sanatlar biliyorlardı. Detaylı yazmaya gerek yok. Böyle aklımıza getirecek şekilde yazsak yeterli arkadaşlar. وَقَدْ اَذْهَلَتْ هَذِهِ الصِّنَاعَةُ, bu sanat şaşırtıyordu, dikkatini çekiyordu. Ennâse kadimen. Eskiden insanların dikkatini çekiyordu. فَسَعُوا لِاقْتِنَاءِ الْحَرِيرِ بِشَتَّ السُّبُلِ, dolayısıyla farklı farklı yollarla ipek üretimini meslek edinmek için çalıştılar. İktina meslek edinmek ve öncülük etmek manasında arkadaşlar. Hatta ta ki innehum kânû yahsulûne aleyhi, ta ki onlar elde ediyordu. Mukabile veznihi, o ipeğin ağırlığının karşılığında bil ahcaril kerimeti, kıymetli taşları vererek o ipeği elde ediyorlardı. İpek üretimini gerçekleştirmek için, ipeği elde etmek için ipeğin ağırlığınca değerli taşlar verip ipeği alıyorlardı. Sonra ve kable hamsete alaf sene, beş bin yıl önce bedel hariru ye'hudu tarikahu, İpek yolunu almaya başladı. Yani dağıtılmaya başladı. İhraç edilmeye başladı. Mine sini ila ercail alem. Çin'den dünyanın dört bir tarafına ithal edilmeye başlandı. Evet, bunu da yazalım. beş bin yıl önce Çin'den dünyanın dört bir yanına yol aldı. Yani dört bir yanına ihraç edildi. Fakat intekale mine sini, yine Çin'den ihraç edildi, intikal etti, taşındı. Ve gasi Asya, Asya'nın en uç köşelerinden ila evasidi Asya, Orta Asya'ya ve Şimal İfrikiya ve Kuzey Afrika'ya ve Vasatı Avrupa ve Orta Avrupa'ya nakledildi. Bittihâzi mesârâtin muhaddedetin urifet mundu zemenil kadimi bismit tariki. Uzun zamandan beri İpek Yolu ismiyle bilinen belirli yollar takip edilerek nakledildi. Neymiş? Uzun zamandan beri İpek Yolu diye bilinen belirli yollar takip edilerek Çin ve Uzak Asya'dan Kuzey Afrika ve Orta Avrupa'ya nakledildi. Evet, nokta. Sonra olmuş fi vaki'il emri, bu kalıbı unutmayalım. Hakikatte esasen lem yekun tarikul hariri tarikan vahiden. İpek yolu esasen tek bir yol değildir. Ve innema şebeketun minet turukil fer'iyyeti, birçok tali yollar ağıydı. Elleti tusabbu fi turukin ekber, daha büyük bir yola dökülen tali yollar şebekesiydi. Neymiş? İpek yolu tek bir yol olmayıp en büyük yola dökülen tali yollar ağıydı. Ve nezkuru minha tarikeyni mühimmeyni, bu birçok yol dedi ya, o yollardan önemli olan iki tanesini zikredebiliriz. Ahaduhuma, birincisi sayfiyyun vel aharu şteviyyun. Birisi yazlık yol, diğeri ise kışlık yol. Demek ki iki tane yol varmış. Bir tanesi yazlık yol, diğeri kışlık yol. وَالَّذ۪ي يَجْمَعُ بَيْنَ هَذِهِ الْمَمَرَّاتِ وَالْمَسَارَاتِ جَمِيعًا. İşte bütün bu yolların, geçişlerin arasını toplayan neydi? هُوَ اَنَّهَا مَسَالِكَ لِلْقَوَافِلِ الْمُتَّجِهَةِ مِنَ الشَّرْقِ اِلَى الْغَرْبِ. Bu geçişleri birleştiren ise doğudan batıya doğru yönelen kafilelerin yollarıydı. Neymiş? Yazlık ve kışlık yollar bu tali yolların en önemlilerindendi. Bu yolların hepsini toplayan ise doğudan batıya giden kafilelerin yollarıydı.
Fetemurru fi tariqiha, o kafilelerin yolu da geçiyordu. Bi büldanin izdeharat ma'a izdihari hâze tariqi ticariyil ekseri şöhreten fil alemil kadimi. Eski dünyada daha çok şöhret bulan bu ticari yolun gelişmesiyle gelişen ülkelerden geçiyordu. Bu kafilelerin yolu eski dünyada daha çok şöhret bulmasıyla parlayan, gelişen ülkelerden geçiyordu. Ve kad kâne tarîkul harîri, İpek yolu idi, ma'beran sekafiyen ve ictimaiyen, sosyal ve kültürel bir geçiş yeriydi. Zâ eserin amikin, derin bir etki sahibi, fil menâtikilleti yemurru biha, geçtiği mıntıkalarda derin izler bırakan toplumsal ve kültürel bir geçiş yeriydi. وَلَمْ يَتَوَقَّفْ شَأْنُ طَرِيقِ الْحَرِيرِ عَلَى كَوْنِهِ سَبِيلَ تِجَارَةٍ بَيْنَ الْأُمَمِ وَالشُّعُوبِ الْقَدِيمَةِ. İpek yolunun şanı, şöhreti eski halkların ve milletlerin arasında ticari bir yol olmasıyla devam etti. Durmadı yani devam etti. Evet, son paragrafı da geçirelim. Bu İpek yolunun şöhreti eski toplumların ticari yolu olması sebebiyle devam etti. Evet arkadaşlar, bu şekilde tercüme etmeye çalışıp hızlı hızlı not alabilirsek sorular cepte. Ama tabii bunu yaparken de dediğim gibi bu kadar anlayamayabilirsiniz. Ben tam çevirdim bunları. Siz anladığınız şekilde püf noktaları hızlı hızlı yazacaksınız. Yani dakikaya vurduğumuzda bir sorunun iki nokta yirmi beş saniye süresi var. Bu paragrafta üç soru olduğuna göre yedi dakika on beş saniyemiz var. Biz bunun beş dakikasını, dört dakikasını paragrafa harcasak geri kalan üç soru için kalan dakika rahatlıkla yeter arkadaşlar. Onun için panik yapmadan bu şekilde çevireceğiz. Hemen okuyalım. Nefhamu minel kıt'ati a'lahu enne nokta nokta. Yukarıdaki parçadan şunu anlıyoruz. Neymiş o? A. El iktisadul alemi yükân neştan cidden fi Avrupa bi fadli tasdiril muntecati ile sini avra tarikil hariri. Avrupa'da uluslararası ekonomi İpek yolu vasıtasıyla Çin'e gönderilen, ihraç edilen ürünler sayesinde son derece canlıydı.
Bir kere arkadaşlar Avrupa'dan Çin'e ithal edilen hiçbir şeyden bahsetmedik. Ele. B şıkkı Tarikul Hariri edda ila terakimil mahzunil alemiyyi mine'z-zehebi fi's-sini hatta nihayetil karnil aşiri el miladiyyi. İpek yolu miladi onuncu yüzyılın sonuna kadar Çin'de uluslararası altın hazinelerinin yığılmasına sebep oldu. Böyle bir şey söyledi mi arkadaşlar? Bakın tek tek buraya manalarını çıkardık. Ne bir hazineden ne de bir altından bahsetti. Ele Es-Sıniyyin arafu fi vaktin mübekkirin enne gayrahum minel umemi ibtekeru fununen mubhireten li itkani sun'atil hariri. Çinliler erken vakitte diğer ümmetlerin ipek imalatını çok güzel yaptığı için göz alıcı sanatlar icat ettiler. İpeklerin üretimi hakkında göz alıcı sanatlar bilen kendileri zaten. Başkaları değil. Ele el hariru tecavüze situhu afâka insaniyetin uhra fentekalet ile diyanatil muhtelifeti ve arrafehu'l alemul buziyyu kema arafethu Asya el muslime. İpeğin namı diğer insani ufuklara, uzaklara kadar aştı gitti ve diğer dinlere de intikal etti. Ve dünya, Müslüman Asya onu tanıdığı gibi Budist dünyası da onu tanıdı. Ne Müslüman Asya'dan ne Budist dünyasından bahsetmedi ele. Son şık, Sınaatul hariri esarat i'caben nasi feltemisu iktina'el hariri bi tariqin muhtelifetin. İpek üretimi insanların hayranlığını celbetti ve farklı farklı yollarla ipek üretim sanatına, ipek sanatına yapıştılar. Evet, genel bir yargı Çin'de başladı. Çin'den sonra Avrupa'ya, Asya'ya, diğer farklı farklı bölgelerdeki insanların da beğenisini celbetti ve onlar da ipek üretimine daldılar. Gördüğünüz gibi genel bir kanaat verdi burada. Burada yazdıklarımızın özünü bir şıkta anlattı. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap E. Şimdi bu gibi sorularda genel kanaata bakacağız arkadaşlar. Hemen yetmişe geçelim. Yebdu minel kıt'ati enne nokta nokta. Parçadan şu ortaya çıkıyor. Neymiş? A şıkkı tevakkafen neşatul iktisadiyyu efkade ehemmiyetet tariqi şey'en fe şey'en mimma edda ila inhiyaril mudunil vaki'ati aleyhi. Ekonomik canlılık durdu ve yol azar azar önemini kaybetti ve bu da o yol üzerinde bulunan ülkelerde bir çöküşe sebep oldu. Ne alaka kardeşim? Ele. Çöküşü bırak. Ne dedik burada?
İpek yolu tek bir yol değil, farklı farklı yollardır. Yazlık ve kışlık yolların öneminden bahsetti. O yolun geçtiği yollarda şöhret bulmuştu ve orada bir canlılık meydana gelmiş idi. B şıkkı Tarikul Hariri kâne yemteddu ala cevanibi şevâti'il enhârilleti tusabbu fi nehrin kebirin. <laughs> Bu şık da bizi biraz farklı yerlere çekmeye çalışmış. Dökülür dedi ya, farklı farklı yollara dökülür. Bizim onu nehir olarak algılayacağımızı zannediyor ama yanılıyor. Nehirden bahsetmedi. C şıkkı el biladul vaki'a ala hâdet tariqi nemet bin muvvi hâdet tariqi ticariyyillezî zâ'a sîtuhu. Bu yol üzerinde bulunan ülkeler şöhret bulan bu ticaret yolunun gelişmesiyle gelişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A şıkkının tam tersi. Yukarıda söyledik, gelişmeden bahsettik. C şıkkı olabilir, bekletiyoruz. D şıkkı el hariru kâne aslen min sun'i ümemin uhra fetealleme siniyyûne minha ve tavveruhu. İpek aslında başka milletlerin üretimiydi. Çinliler onlardan öğrendi ve bunu geliştirdi. Ne alaka kardeşim? Çinliler buldu dedik en başta. Ve erken vakitte onun işlemesini filan öğrendi demiştik. Olmaz. E şıkkı Tarikul hariri kâne bakiye ala halihi kememerrin ticariyin beynel ümem ve şuubi hatta hücra lahikan. İpek yolu ticari bir yol olarak milletler arasında, halklar arasında devam etti. Sonra da terk edildi diyor. Hiçbir terk edilmeden, hicret edilmeden bahsettim Allah aşkına. Olmaz. Doğru cevap C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet. yetmiş beşinci ve son soru nefhemu minel kıt'ati enne nokta nokta. Yine parçadan şunu anlıyoruz. A. El ahcarul kerimetu kânet şey'en nadiral vücudi fi akasi Asya ve kânet tüstevradu min buldanin garbiyetin. Değerli taşlar uzak Asya'da nadiren bulunan bir şeydi ve batılı ülkelerden ithal ediliyordu. Yani şurada bir iyi ki bir kıymetli taş geçti ha. Taş geçmesi de nasıldı? İpeğin değerini anlatmak için değerli taşlar misalini vermişti. Yani ipek ağırlığınca değerli taş veriyorlar ve ipek alıyorlardı. Dolayısıyla bizi kandırmaya çalışma kardeşim. A olmaz. B şıkkı Tarikul hariri kad teraca'a ve enhatta kadruhu ma'a iktişafit tüccari ennel mesaratil berriyete eksera emnen minet turukil bahriyeti. İpek yolu gerilemeye başladı ve tüccarların karayolunu deniz yolundan daha emniyetli olduğunu keşfetmesiyle beraber de kıymeti düştü diyor. Yani bir kere Turukul Bahriye diye bir şey geçmedi. Karasal yol diye de bir şey geçmedi ve İpek yolunun değerinin düştüğüyle alakalı bir şey de geçmedi. Ele kardeşim. Li tariqil hariri subulen fer'iyyeten şette.
كان الناس يسلكونها ولكنهم استعملوا الطريقين الرئيسين منها حسب الظروف. Ha, gördüğünüz gibi mana vermeden sırıtıyor ya şık. Ne dedik? İki ana yol dedik zaten. İpek yolunun farklı farklı tali yolları vardır. İnsanlar oralardan gidiyorlardı. Fakat duruma göre o yollardan iki temel yolu kullanıyordu ki bu yollar neydi? Yazlık ve kışlık yollardı. Evet, sırıtıyor doğru cevap olarak ama yine biz D ve E'yi okuyalım. İntikalül hariri mine sini ila evasıdı Asya ve cenubi Afrikya ve şimal Avrupa kâne yesterrigu senevatin davileten. İpeğin Çin'den Orta Asyalara, Güney Afrika'ya ve Kuzey Avrupa'ya nakledilmesi uzun seneler alıyordu. Buralara nakledilmesinden bahsetmemekle beraber uzun seneler sürdüğünden hiç bahsetmedi. E şıkkı lihâze tarîqi mecmu'aten mine's-subulil fer'iyyeti elleti tusabbu fi tariqin amin ve bil ahra fi tariqin ekbara minhu. Bu yolun emin bir yola dökülen tali yolları vardı. Bu yolun emin bir yola ve ondan daha büyük ve daha özgür, daha hür bir yola dökülen tali yol grubu vardı. Şimdi tali yollardan bahsetti. Doğru, biraz aklımıza yaklaştırmaya çalışıyor. Ama ondan daha büyük olan yolun daha emin ve daha hür, rahat olmasından bahsetmedi arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap C. Evet. Bu metodu takip ederseniz rahat edersiniz. Ama ben yazmakla uğraşmıyorum, uğraşamam derseniz arkadaşlar bu sefer noktadan noktaya veyahut da noktadan virgüle üzerlerine, kenarlarına küçük notlar da alabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan da ben denedim. Yani hiç yazmadan, direkt okuyarak da denedim. Ancak ister istemez paragraf uzun olduğu için başını okurken sonuna doğru unutabiliyorsun. Dolayısıyla burada mesela nehirin dökülmesi gibi, daha büyük yolun daha emin, daha özgür olabilmesi gibi şıkları okuyunca kafan karışıyor. Bir daha geliyorsun buraya. Bir daha okuyorsun, burayı araştırıyorsun filan filan. Burayı yazmak görünüşte biraz uzun zaman alacak gibi gelebilir size ama başarırsanız çok kolay bir şekilde bu soruyu çözersiniz arkadaşlar. Bir dahaki derste yetmiş ikinci sorudan devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.